Siirt'in ekonomik açıdan en değerli ürünlerinden birisi olan bıttım dosyasını açıyoruz. Anadolu'nun birçok yöresinde yetişen menengiçin daha büyüğü olan bıttım, yeşil ve tuzlanmış olarak kuru yemiş şeklinde tüketilirken, yeşil kabuğundan da adeta her derde deva bıttım sabunu elde ediliyor. Yıllardan beri yanlış tarım politikaları, daha doğrusu politikasızlığı sonucu bıttım bugün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bir zamanlar yüz binlerle ifade edilen ağaç sayısı bugün 5 ile 6 binlere kadar düşmüş durumda. Ağaç sayısı azalınca tozlaşmanın da azalması sonucu eskisi kadar verim alınamıyor. Ancak bu yıl verim iyi. Geçmiş yıllarda 500-600 tonlara kadar düşen verimin bu yıl 3000 ton civarında olduğu söyleniyor. Siirt İli ve İlçeleri Fıstık Üreticileri Birliği Başkanı Şuayb Aslan, bir politika dahilinde bıttımın korunması ve yaygınlaştırılması gerektiğini belirtti. Yıllar boyu fıstık ağaçlarının aşılanması sonucu bıttıma dönüştürüldüğünü belirten Aslan sözlerini şöyle devam ettirdi.
Fıstık dedik, işletme dedik. Aslında fıstığın anası da babası da bıtımdır. Çünkü bunların şeyde bıtımdır. Eskiden atalarımız, babalarımız bu bıtımın hem yağından hem faydasından çok yararlanıyorlar. Sabunundan tutunuz, yağından tutunuz, her şeyinden çok yararlanıyorlar. Aslında bıtım ağaçları bizim için bir tarihtir. Bıtım ağaçları nesli tükenmektedir. Eskiden Siirt'in geçimi nasıl şu anda fıstıkta çok rağbet olduğu gibi bıtım üzerindeydi. Bıtım yurt dışına gidiyordu. Özellikle Irak'ın o şahşalı zamanlarında, Suriye'nin şahşalı zamanda, krallar zamanında ve en meşhur yemekleri bıtımdı. En çok beğendikleri şeyler de bıtım yiyordular. Kahvesinden tutunuz, yağından tutunuz, sabunundan tutunuz, her şeyinden yararlanıyorduk. İşte dediğim gibi maalesef son zamanlarda nesli tükenmektedir. Daha doğrusu fıstığa çevrilmektedir. Bir de bu sene bu son yıllarda az yağan yağıştan dolayı da çok etkileniyor. Bıtım ağacı çok eski tarihli. 2000, 3000, 4000 yıllık burada bıtım ağaçları vardır. Onun için onların köklerine çok yağış yağması lazım. Yani yetersiz yağış yağdığından dolayı bakıyorsunuz ki kameranın arkadaş gösterse de burada görüyorsunuz hep yaprakları dökülmüş. Yaprakların dökülmesinin sebebi, büyük sebebi az yağış, az yağan yağıştan dolayı. Bir de bu sene Çok tutmuşlar. Bunlar erken bırakmadıkları için o 30 Mart'ta soğuk gecesi bıttım ağacı biraz geç bırakıyor, geç açılıyor. Açılmamıştı, o dondan etkilenmedi. Ama işte bu sefer yağış olmadığından dolayı etkilenmiştir. Bütün yaprakları dökülmüş, içini az doldurmuş. Yine de Allah'a çok şükür bu sene bıtım büyük bir rekorte bekliyoruz. Yani son yılların en büyük rekortesi bu sene bekliyoruz. Bıtım bu sene 2000-3000 ton üzerinde gelmesi lazımdır Siirt genelinde de. Fiyatı da çok güzel bir fiyattır. Fiyatı da 70-80 liranın üzerindedir bıtım. İnşallah bu sene bıtım hem gerek bıtımın kendisinde hem sabununda hem de şeyinden yararlanacağız inşallah.